Merhaba sevgili boğalar, tüm ilişkilerinizde kontrolü ele alma isteğiniz olabilir. Aşırı güvenlik ihtiyacı bazen sizi hareketsiz bırakabilir. Yeri geldiğinde kendinizi akışa bırakmayı bilmelisiniz. Ayrıca her zaman kendi isteklerinizi de fazla ön planda tutmamaya özen gösterin. Bugün 6 Kasım 2014 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen ay dolunay fazına doğru ilerliyor. Maddi manevi güvenliğimiz, beş duyuya hitap eden tüm zevkler, sanat ve estetikle ilgili kavramlar daha fazla ilgi alanımızda olabilir. Boğa burcundaki ay, öğle ve akşam saatlerinde Oğlak burcundaki Mars ve Plüton'la üçgen açı yapacak. Hedeflerimiz için kararlı, sabırlı ve sistemli hareketlerde bulunabilir, iş, para ve maddi güvenliğimizle ilgili konulara yönelebiliriz. Bedensel ve ruhsal olarak daha güçlü ve dayanıklı olmamız mümkün. Akşam ve gece saatlerinde dolunay etkileri nedeniyle duygularımız yoğun ve hassas olabilir. İştahımız artacağından yeme içme konularını abartabiliriz. Dengeli olmaya çalışmalıyız. Gece yarısından sonra 0.24'te 14 derece Boğa burcunda dolunay meydana gelecek.